Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla video çekiyoruz.
Evet.
Baba beni arkadaş yapsan, dur çağırayım seni.
Tamam.
Dur çağırıyorum, tamam çağırdım.
Kabul ettim.
Ya ne yaptın?
Hazırım.
Ben hemen hediyemi alacağım. Arkadaşlar. Süper Ender çıktı. Benim,
Bende hediye yok şu an.
<laughs> Benim var. <laughs> Şimdi giriyoruz hesaplaşmaya.
Sen, sen fazla şeyin yok herhalde. Karakterin yok değil mi?
Yani bir beş tane var.
Aynen.
Senin daha fazla var. yirmi sekiz tane var. Yani ben bayağı geliştirmeye çalışıyorum.
Çoğunu sen açtın zaten.
Tüh. Mesela videoda krediyle aldığımız şey. O efsane bir karakter. Adını unuttum. Crow. Baba sen onu al, ben onu alayım. Seninki ne kadar yavaş yapıyor. Ben kutu toplamaya gidiyorum baba.
Geliyor geliyor, öldürdü beni ya. Hemen ölüyor ya bu da. Aha.
Burada bekleyeceğim.
Kutuyu topla, bekleme.
Hayır bekleyeceğim. Sen de o bir ikimize de gelsin. Ama almam lazım.
Zıplama, dur.
Zıplamak zorundaydım. Baba baba ona gitsene. Canın azalıyor. Öldürüyorsun ama baba. İkimiz de öldük. Parçalandık ikimiz de.
Yok ya, ben bunda değil. Ben gerçek şeyimi alacağım.
<laughs> Senin ne sevdiğini al sen.
Evet. En azından onunla yenilmem.
Aynen. <laughs>
sekiz bit. Hazırım.
Ben de bir bakayım mı?
Bak bakalım.
Diteyi seçeyim mi?
Olur.
Aksesuar. Arkadaşlar benim çok az şeyim var, param var. yirmi beş.
O yeni başladığın için sen herhalde.
<laughs> Ya hepsini parayı yani şey yaptım. Geliştirdim karakterleri. <laughs>
Hadi bakalım şimdi gelsinler de göreyim.
Alın.
Sen al onu.
<laughs> Aldım.
Aha aha. Sıkıştırdılar. Lan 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 lan.
Ben kaçacağım.
Dur dur dur. Önünde şey var.
<laughs> Ben kaçacağım. <laughs>
Ha, birini öldürmüşüm iyi. İkisini de öldürmüşüm herhalde.
Aynen iki kişi var. Benim karakter <laughs> niye yürümüyor? <laughs>
Al onu da. Geliyor.
Tamam. Hazırlık olmak için birazcık vuralım.
Tamam.
Diğeri geldi. on üç, on iki, on.
Hı.
Al onları. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, kaç, dört, üç, iki, bir.
Gel.
Ben şimdi onları arkadaş yapacağım.
Ne arkadaşı dal ya. <laughs>
<laughs> Arkadaş yaptım onları.
Nasıl arkadaş yaptı seni öldürüyordu az daha.
<laughs> Hadi dal ona cicim.
Dal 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 dal. Dal onu kızım, çok güçlü. Hah. Çok iyi.
Ayı da bir işe yarıyor. <laughs> İyi ayı.
sekiz bitti, ölme ihtimalim çok zor ya. Devam et.
Ay. Ben ona basmadım. İşe bas. Yeni karakter seçim mi? Sıra hangisi güzel? Shelly var. Jessie var. Poco var. Ben Jessie'yi seçeceğim. Jessie güzel. Başka güzel karakterim yok ki. <laughs> Nita var, bir de Jessie var.
Nita daha iyi aslında bence. Sonuçta ayıyı gönderiyorsun o.
İkisi de aynı.
Aynı mı?
Git. Diğerine şeyini atıyor yani. O da vuruyor sonuçta.
Ben sekiz biti daha çok seviyorum.
Sekiz misin? Ne var baba, söyleyebilir misin?
Git al. Git al onu sen.
Sen orada onları öldür. Ben de kupa, ben de buradan şey göz.
Nasıl öldüreyim iki kişi?
Ben de buradan şey kasacağım.
Git kas.
<laughs> Nani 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 nani. Geliyorlar. Ya baba niye geldin oraya? Ben de zaten ona bindim geldim buraya.
Ortaya düştük hepsini. <laughs> Hemen hazırım da.
Peki benimkinin çok tatlı olması. <laughs>
Ama üzülüyor.
Ama çok tatlı yine de. Gözleri böyle şey parlıyor ya.
Biraz kutu toplamamız lazım biraz herhalde.
Ben kendi adımı Nikor koydum. Senin adın Koray, benim adım Nil. Nikor. Çok mantıklı değil mi? Çok mantıklı bir isim. Onları öldürmeye gidiyorum.
Kaçıyorlar.
<laughs> Benimki de yetişmiyor. İsabet ettiremiyorum. Hareket ediyorlar ya. Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Ne çabuk.
<laughs> Bin ona.
Biraz kutu toplamam lazım. Bir de senin gelmen lazım. Geliyorlar.
Geleceğim zaten.
Geliyorlar. Vur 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 sıkıştır hadi vur. Ha. Geri gel. Geri gel.
Özelliğim var.
Geri gel.
Atayım mı?
Yok şu an at.
Attım.
At.
Şimdi ne işe yaradı bu?
Ha.
Çek onu. Çek onu.
Zıplayacak o zaten, dur.
Hah, çekti.
<laughs>
Bize doğru nasıl kendine doğru çekti? Aha bir şey çekti. Bir şey oldu ama ne oldu bilmiyorum. Ustalık rütbesine yükselmişiz. Ustayız artık.
Yani. <laughs> Yani. Arkadaşlar benim karakter güçsüz belli.
Aha, aha dal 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 dal. Niye kaçtı yine yine niye?
<laughs> Sen ölürsen seni tekrar doğurtayım diye. <laughs> Geçtim. İkimiz de mi ölelim? <laughs> on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tuzağa düşürelim mi onları? He? Dur bak. Ta- orada dursan tamam mı? Orada dur. Baba.
Aha sıkıştı orada, gel. Sol tarafta.
Buraya. Bu mu?
Aha bak aha.
Gel gel gel.
Vur onu. Aha vur ona bak kızım.
Görünmez oldu.
Vur bak, vur bari onu, vur. Vur bir kez de öldür Allah aşkına onu. Hadi öldür bir kez de ya.
Ya bu ne ya? Çıkışa bas. Emoji atacağım. <laughs>
Hazırım. Sprey sıkacağım üzerine.
Yavaşlat, ben de vurayım vurayım vurayım. Aa, ben düzenek kuracağız. Ben özelliği atayım. Sonra sen orada dur. Ben onları çekeyim. Sonra sen özelliğe bas. Onları hemen tik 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 yapalım. Ne güzel bir düzenek değil mi? Kullanalım böyle bir düzenek. Biz de tam nerede durduk? Kutuyu almaya gidiyorum. Alalım. Bize bir kutu yeterli. <laughs>
Dal ona dal, öldürürüz onu.
<laughs>
Nil elin böyle.
Ya. Onun doğmasını bekliyorum. Orada bir şey var. O bizim ateşimizi şey yapıyor.
Ama sen bas. Tamam da sen bas sürekli.
Böyle basarsa benim yorulacaksa ben neden basayım ki?
Ama dolduğu gibi direkt bas. Kendi kendine olur zaten. Ben iki üç kez basıyorum, dolduğu gibi otomatik yap. Sen böyle.
Elim acıyor.
Ne elini acımayla alakalı. Şöyle tut diyorum ya kızım, böyle. Oyun böyle oynanır.
<laughs> Öyle düşünüyorum. Ve onu alacağım. Gördün mü? Yok artık. Rekor kırdım. Ya hep böyle oluyor ya. Hep güçlü karakterimiz yok bizim. Sen sekiz bit al. sekiz bit güzel. <laughs> Bir kötü diyorum, bir güzel diyorum, bir kötü diyorum, bir güzel diyorum. Orada kutular var, onlar, onlara da alacağım. Al onu. İki tane var hem de. Hemen almalıyım. Ama geliyorlar.
Çok mükemmel. Kaç tane öldürdüm. Çok iyi oldu bu da.
Ben de birini öldürmeye çalışıyorum. Ama bir arkadaşı doğdu. Öldürdün mü?
Öldürdüm tabii ki.
<laughs> İyi yaptım değil mi? <laughs> Şimdi nazar değecek.
Elin yine havada.
Şimdi nazar değecek yine. <laughs> El Primo kaçma.
Kaçma be.
Evet kaçma.
Yazık be. Tek kaldı.
Biri geldi.
O nerede?
Düzenek kuracağız.
Bu da arkadaşını çağırıyordur. Allah bilir nerede saklanıyor.
<laughs> Çalılarda saklanıyordur.
Aha.
<laughs>
Ama bizim bak kutumuza baksana.
Benimkinin şarjı gidiyor.
on üç tane kutu var sonuçta.
<laughs> Doğru. <laughs> Düzenek kuralım tamam mı bundan sonra? Sen orada dur özelliğinde olduğunda. Ben de özelliğimde olduğunda oraya kurayım. Tamam mı?
Tamam.
Ama ilk önce güzel bir yer bulmamız lazım. Ben özel bir şey kurdum.
İlk önce bir kutuları al. Biraz kutu al.
Geliyorlar sanırım.
Geliyorlar.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Elin yine havada duruyor. Dursun yine havada.
Evet. <laughs> Elim burada hazır olarak duruyor. Ve öldüm. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, ona, ona bin. Ya onu yenemezsin. Belliydi zaten.
Sen ne yapıyorsun?
Öldüm, bekliyorum. Karakter değiştireceğim. Ben Nita'yı çok seviyorum.
Doğduğun gibi ölüyorsun hemen.
Bak hangisini seçmiyoruz?
Nita'yı alacağım. Bırak sen bana karışma.
Ama ben ama ben de Nita'yı aldım.
Tamam o zaman.
Başka seç.
Bunu alacağım.
Koltuğu öldü. Benim de hiç kostüm yok. Bir tane var. <laughs> Giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu sefer çok hevesliyim. Bak. Tamam mı? Ben tekrar o karakterleri alalım, tamam mı? Şey kuralım. Özel bir yer bakalım. Tamam mı? O karakterleri alalım. Ben de Jessie'yi alalım. Ba şey kuralım, tamam mı? Alet kuralım.
Saklan, geriden gel. Saklan. Hah.
Ama zehir geliyor. Buraya bir sokalım mı?
Dal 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 oğlum, tek zaten. Kaç, tamam mı? <laughs> Ben öldüm, kaç hadi.
Tamam, kaçacağım. <laughs>
Oraya mı kaçalım?
Doğru.
Geliyor.
Doğru. Deliyorlar hem de dört yüklü. <laughs> Öldüm. <laughs>
Yeniliyoruz, gülüyorsun.
Ama çok komik geldi.